Herkese Bosstify'dan merhaba. Bayram öncesi video çekmiştik ama sonrasında biraz ara verdik. Tekrardan şimdi Ripple davasıyla beraber bir video daha çekmek istedim. Hem de bir açılış olsun istedim böyle bayramdan sonra. Ama bu videoda direkt davayı anlatmayacağım. Onun yerine çok daha kısa bir şekilde davanın neler getirip neler götüreceğini, sonuçlarının ne olabileceğini konuşalım istedim. Burada şimdi en önemli kısım aslında davanın sektörel bir tehdit taşırken artık lokal bir davaya dönüşmüş olması oldu. Çünkü ilk başta hatırlayalım, dava açıldığında bir Ripple'ın, yani X R, Ripple'ın X R P tokeninin satışı sonucunda bir yatırım kontratı niteliği taşıdığı söylendi S E C tarafından. Bunun da menkul kıymet olduğu söylendi. Buradaki asıl tehlike bu yapının neredeyse her altcoin'e uygulanabilmesiydi. O yüzden de Ripple'a bir, yani X R P'ye bir ceza çıkacaksa bu tüm sektöre çıkabileceği anlamına geliyordu. O yüzden sektörel bir risk taşıyordu. Ama şimdi davada bu şimdi ön yargılama gibi düşünebiliriz. Yani şu ana kadarki varılan sonucu açıklandı. E, yargılama açıklandı. Dava tam bitmedi. Ama bu ön e, açıklanan kısımda e, bilgilendirmede biz şunu gördük ki sadece kurumsallara yapılan satış e, şey bulunmuş. E, S E C haklı bulunmuş orada. Yani menkul kıymet niteliği taşındığı e, mahkeme tarafından kabul edilmiş. Onun dışındaki her yerde Ripple haklı bulunmuş. Yani bu menkul kıymet değil denmiş. Ee, ve daha da önemlisi zaten X R P token'in token olarak menkul kıymet olabileceği belirtilmiş. Ee, şimdi bu artık davayı sektörel e, bir risk taşıyan bir dava haline değil, artık Ripple'la S E C arasında normal lokal bir davaya e, çevirmiş oldu. Ee, burada e, bize aslında S E C biraz, e, S E C değil pardon, mahkeme güvenli alanlar yaratmış oldu aynı zamanda. E, buradan neyi kastediyorum? E, şimdi diğer dedim, e, dediğim gibi satışlar suçsuz bulunduğu için, yani menkul kıymet sıfatı taşımadığı söylendiği için biz artık biliyoruz ki sektör olarak e, S E C'in e, bize bazı yerlerde dokunma hakkı artık yok. Mesela borsalar üzerinden satış. E, mahkeme diyor ki bunlar kör satıştır. Yani alan kimden aldığını bilmez, satan kime sattığını bilmez. E, o yüzden bunun bir menkul kıymet sınıfına girmesi, yatırım amacı olması vesaire yok dedi. Böyle bir olay yok. E, dolayısıyla biz artık şunu biliyoruz ki tokenler borsa üzerinden dağıtılırsa S E C size dokunamıyor. Başka bir şey olması lazım eğer sizde bir dava açılacaksa. E, dolayısıyla böyle güvenli alanlar oluşturuldu. Mesela burası artık güvenli alan. S E C buraya giremiyor. Mahkeme buna karar vermiş. E, dolayısıyla da S E C'in elinden aslında böyle silahlar alınmış oldu. E, her silah değil tabii ama böyle bazılarını almış olduk bu mahkeme kararıyla beraber. E, bu da neyi tetikliyor? E, S E C'in aslında efektif olarak çalışmasını tetikliyor. E, etkiliyor diyeyim daha doğrusu. E, artık aynı efektiflikte çalışamayacağı için, yani mesela işte dediğim gibi borsalardaki satışa dokunamayacağı için e, S E C'in artık kriptoya özel spesifik yasalar yapması, e, daha doğrusu düzenlemeler e, yapması zorunlu hale geliyor.
E, çünkü kendisi de düzgün çalışamayacak artık. Elinden silahları aldığınız zaman e, onları tekrar kullanabileceği bir altyapı hazırlaması gerekiyor. E, çünkü e, bu şekilde artık S E C'ten kaçma ihtimaliniz olunca e, piyasada regüle olmadığı için kimin regüle edeceği belli olmayacak. Dolayısıyla böyle ortada bir gri alan oluşuyor mahkemenin bu kararı sayesinde. E, o yüzden de S E C'in tekrardan böyle bir e, düzenleme yapıp burada kaybettiği alanları, silahları tekrar geri kazanması gerekiyor. Ki zaten sektör olarak bizim de e, en başından beri söylediğimiz e, şey, şey buydu. Spesifik regülasyonların yapılmasıydı. E, o yüzden burada e, kazanımlar bence çok değerli. E, S E C'i de bu yola sokmak için biraz daha ivmenin hızlanacağını ben düşünüyorum dava sonucunda. E, bu arada son olarak şunu da belirteyim. Dava bitmedi. Yani Ripple ve S E C davası halen daha devam ediyor. E, buradaki açıklanan sonuç bir ön sonuçtu. İki taraf da bunu talep etti. Dediler ki şu ana kadar ne bulduysanız mahkeme neye karar verdiyse onu bir açıklasın. Sonra devam edelim diye. Bu buydu. E, o yüzden yani S E C e, halen daha kazanabilir ve Ripple halen daha ceza alabilir. X R P token halen daha zarar görebilir. Ama dediğim gibi artık bunun sektörel yansıması çok daha minimize edilmiş oldu. O yüzden bizim şu anda hani korkabileceğimiz bir şey yok. O yüzden Ripple davayı halen daha kaybedebilir. Ama sektör olarak biz bu davayı ben kazandık gözüyle bakıyorum. Yeni gelişmelerle e, tekrardan sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz yeni videolarla. E, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.